Evet arkadaşlar, bugün sizlerle merhabalar. Bugün şey böyle bir bebek oluşturma şeyi. Şöyle bebek oluşturmuştum. Biliyorsunuz. Şöyle bir bebek oluşturdum. Şöyle bir bebek. Şöyle. Minnoş'tu ismi, hatırlıyorsanız. Zeynep işte. Şimdi bunlar uyuması lazım.
Mektubu göndermeyi unutmuşum.
Şöyle yerlerine.
Ya bana hiç hediye gelmezse? Aa, aa, bu çok kötü olur. Sakin ol Thomas. Santa seni asla unutmaz.
Şimdi bunlar uyuyacak. Şu çıplakla. Şöyle. Arkadaşlar şurada benim dişimin çıkmasını istediniz ya.
Ben çok heyecanlıyım. Ben de öyle.
Çıktı. Çıktı bile ya. <laughs> Şuna bakın. Şöyle kalsaydı. Alo galakvar dedi. Öyle böyle. Şimdi şöyle bir bebek. Şöyle merhabalar. Arkadaşlar size de merhabalar.
Baba.
Size de öpüyorum. Ha, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Tamam yeter. Şimdi şöyle bir uyuma şeyi var.
Anne.